Sayın Başkanım, sandıklarımızda imza karşılığı yüz dört kişi oy kullanmıştır. Onu tutanak altına aldık. Hazirun seçim hazirunundan. Sandıktan çıkan oy pusula, toplam zarf sayısı yüz dört. Sandıktan çıkan geçerli oy pusulası yetmiş beş. Sandıktan çıkan geçersiz oy pusulası yok. Sandıktan çıkan boş oy pusulası yirmi dokuz. yetmiş beş oy alarak beş bin üç yüz doksan üç sayılı Belediye Kanunu'nun kırk beşinci maddesine göre Antalya Büyükşehir Belediye Başkan Vekili adayımız Büşra Özdemir Belediye Başkan Vekili olarak seçilmiştir. Arz ederim. Tam yetmiş beş.
Sayın Genel Başkan Yardımcım, değerli başkanlarım, değerli meclis üyesi arkadaşlarım, yazılı ve görsel basının çok kıymetli temsilcileri. Biliyorsunuz Muhittin Başkanımızdan hep bahsediyoruz. Toparlayıcıyı, herkesi kucaklayan, partisiz partisiz, hangi belediye olursa olsun eşit hizmet sunan bir belediye başkanımız. yüz on iki tane meclis üyemiz var. Fakat yetmiş altı tane Cumhuriyet Halk Partisi'nden meclis üyesimiz var. Bazı arkadaşlarımız olmadığı için yetmiş beş sayısını maalesef tamamlayamıyorduk. Fakat bugün diğer partiden arkadaşlarımız da bizlere destek verdiği için ilk seçimde yetmiş beş sayısını ulaştık. Ben bize katkı yapan tüm arkadaşlarıma, diğer parti siyasi üyelerine çok teşekkür ederim. Koltuk emin ellerde. Sayın Başkanım, buyurun lütfen.
Tamam değil mi? Aldınız diye düşünüyorum. Sayın Genel Başkan Yardımcım, Büyükşehir Meclisimizin çok kıymetli üyeleri, değerli basın, Hazirun ve kıymetli Antalyalılar. Bugün bu görevle sizlerin karşısına çıkmak, tarif edilmesi hiç de kolay bir durum değil benim için. İç içe geçmiş duygularla, onurla, sorumlulukla ama en çok da içimde bir sızıyla bu konuşmayı yaptığımı bilmenizi istiyorum. Bugün Muhittin Böcek Başkanımızın Konyaaltı Belediye Başkanlığı'ndan bu yana yol arkadaşı, bu kente gönül vermiş, üç dönemdir meclis üyesi olarak şehrimize hizmet etme imkanı bulmuş genç bir arkadaşınız olarak, vicdanında ve terazisinde adaleti hiç şaşmamış bir hukukçu olarak karşınızdayım. Torosların evladının emanetine sahip çıkacak bir yörük kızı ve cumhuriyet kadını olarak buradayım. Başkanımızın siyaset üstü duruşunu en iyi ifade eden o herkesin başkanı iradesini aynen yansıtmak üzere karşınızdayım. Antalya Büyükşehir Belediye Meclisi'nin takdiriyle ve özellikle tüm siyasi parti gruplarına da destekleri için çok teşekkür ediyorum. Bu görevde, bu güvene layık olabilmek için tüm gücümle çalışacağıma, bu onurlu emaneti taşırken Antalya halkına ve sizlere mahcup olmayacağıma yürekten söz veriyorum. Bu bir emanet nöbetidir. Antalya halkının oylarıyla seçilmiş olan belediye başkanımız Sayın Muhittin Böcek, bugün hepimizin içini acıtan bir biçimde dört duvar arasında tutsaktır. Başkanımız orada başı dik, alnı açık, biz burada yüreğimizde onun sevgisiyle dimdik ayaktayız. Bugün burada olması gereken kişi aslında Muhittin Böcek'tir. Çünkü bu makam, bu yetki, bu sorumluluk ondadır. O Antalya halkının iradesinin karşılığıdır. Ben bu iradenin geçici bir vekili, onun iradesinin uygulayıcısıyım. Ve bu vekaleti taşımanın onuru kadar ağırlığının da farkındayım. Böyle bir dönemde sorumluluk almak benim için sıradan bir görev değil, aksine hem tarihi bir vazife hem de vicdani bir yükümlülüktür. Antalya halkının başkanımızı omuzlarında taşıyarak bu makama alnının akıyla geri döndüreceği gün geldiğinde bu emaneti asıl sahibine, yani Antalya'nın seçilmiş, hatta Antalya tarihine ismini yazdırarak iki kez üst üste seçilmiş belediye başkanına iade etmek bana verilen bu görevin en asil, en onurlu finali olacaktır.
Üstlendiğim görev sizlerin desteğiyle başkanımız özgürlüğüne kavuşana dek Antalya'mızın tek bir an bile sahipsiz kalmamasını sağlamak, hizmetin aksamamasını temin etmektir. Zira başkanımızın bize ilk mesajı ben dönene kadar Antalya için çalışmaya devam edin olmuştur. O yüzden Antalya Büyükşehir Belediyesi'nin hizmet bayrağını yere düşürmemek artık hepimizin ortak sorumluluğudur. Bugün siyasi partisi ve görüşü fark etmeksizin tüm meclis üyelerimizin ortak gayesi Antalya olmalıdır. Bu meclisin fertleri olarak birlikte hareket ederek bu kentin tek bir gün bile hizmetten mahrum kalmasına müsaade etmeyecek, Sayın Başkanımızın vizyonuyla başlatılan tüm hizmetler aksamadan devam ettirilerek halkçı belediyecilik anlayışı aynen sürdürülecektir. Bu süreçte şahsıma duydukları güven için başta Genel Başkanımız Sayın Özgür Özel'e, İl Başkanım Sayın Nail Kamacı'ya ve onun nezdinde Cumhuriyet Halk Partisi örgütümüze, makamın asıl sahibi Sayın Muhittin Böcek Başkanımıza ve siz kıymetli meclis üyelerimize çok çok teşekkür ediyorum. Meclis üyelerimiz, bürokratlarımız ve personelimizle omuz omuza, gönül gönüle olacak, başkanımızın vizyonunu, halkımıza olan sözünü, Antalya'ya olan sevdamızı birlikte büyüteceğiz. Bu şehir için bir gün bile durmadan Antalya'yı daima ileriye, özgür ve adaletli yarınlara hep birlikte taşıyacağız. Adaletin tecelli ettiği o gün geldiğinde, başkanımız özgürlüğüyle yeniden aramıza döndüğünde bu emaneti alnımız ak, başımız dik bir şekilde kendisine teslim edeceğiz. Başkanımızın ben ne Antalya'nın ne de Antalyalıların başını öne eğecek hiçbir şey yapmadım ve bu dört duvar arasında Torosların ağaçları gibi dimdik duruyorum sözlerini unutmayın. Bizler de onun yokluğunda tıpkı Torosların ağaçları gibi dimdik duracak, Antalya'nın onurunu, halkımızın iradesini sonuna kadar koruyacağız. Gün gelecek, Antalya'nın seçilmiş belediye başkanı olan Muhittin Böcek aramıza özgürlüğüyle dönecek ve biz de bu emaneti en temiz, en onurlu şekilde kendisine iade edeceğiz. Unutulmasın ki Antalya sahipsiz değildir. Antalya'nın iradesi Muhittin Böcek'tir. Muhittin Böcek millettir. Egemenlik kayıtsız şartsız milletindir. Hepinize saygılarımı sunuyorum. Çok teşekkür ediyorum.
Gündemimiz sona erdiğine göre meclisimizi kapatıyoruz.
Sayın Başkanım, Sayın Meclis Üyelerim, Pazartesi günü Antalya Büyükşehir Belediye Meclisimizin Temmuz ayı olağan meclis toplantısının ikinci oturumu var. Arz ederim.
Sayın Başkan, bir
Buyurun. Buyurun Sayın Bayraktar.
evet, Sayın Büşra Başkanımız hayırlı uğurlu olsun. Allah sağlık, sıhhat içerisinde hayırlı hizmetlere vesile eylesin. Allah mahcup etmesin. AK Parti grubu adına başarılar diliyoruz. Hayırlı uğurlu olsun efendim.
Çok teşekkür ediyorum Sayın Bayraktar. Desteğiniz için de teşekkür ediyorum. Buyurun Sayın Senirli.
Sayın Başkan, hayırlı uğurlu olsun. Allah mahcup etmesin. İyi hizmetler yapacağınızı düşünüyoruz. Memleket bizim, kaldığı yerden devam ettireceğinizden bir şüphemiz yoktur. Başarılar diliyorum.
Teşekkür ediyorum Sayın Senirli. Buyurun Sayın Avcıoğlu.
Sayın Başkanım, teşekkür ediyorum. Sizler için, Antalya'mız için hayırlı olsun. Başarılar diliyoruz. Teşekkürler.
Sayın Başkanım,
Evet, son söz olarak buyurun e, Sayın Kızılca.
partimiz, meclisimiz, Antalya'mız adına tebrik ediyorum. Başarılı çalışmalar yapacağınıza şüphemiz yoktur. Hep birlikte omuz omuza çalışmaya devam edeceğiz inşallah. Tebrik ederim. Hayırlı uğurlu olsun hepimiz adına.
Tüm grup başkan vekillerimize teşekkür ediyorum. Tekrara düşmek istemiyorum ama şunu da vurgulamak istiyorum. Burada tabii ki bir başkan vekili seçilecek ama hepimiz biriz, birlikteyiz. Bu kenti başkanımızın geldiği güne kadar, çok da kısa olmasını umut ettiğimiz o güne kadar hep birlikte yöneteceğiz. Hizmette geri kalmayacağız. Biz biriz ve birlikteyiz. Bunu da vurgulamak istiyorum.